Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimiz arkadaşlar, aklınızdaki kişi size karşı durumu, düşüncesi, adımları olacak mı? İletişime geçecek misiniz? Güncel enerjisi ne boyutta? Bunlara tek tek bakacağız. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz ve benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmında link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi yapmanız gereken şey ise gözlerinizi kapataraktan derin nefesler alıyorsunuz. Aklınızdaki kişinin ismini 3 kere bana söylüyorsunuz. Ben de söylemiş olduğunuz aklınızdaki kişinin güncel enerjilerini, düşüncesini, duygusunu, özlemini, adımlarını size tek tek aktaracağım. Haydi bakalım, aklımızdaki kişi seviyor musun? Adım atacak mısın? İletişim kuracak mısın? Durumun ne boyutta olacak? Bize tek tek aktar. Şu an ne yapıyorsun? Güncel enerjin ne boyuttaysa senin enerjilerini şu anda izleyen ve dinleyen arkadaşlarıma özel niyet ederekten zamanlı zamansız bir açılım yapıyorum. Ne zaman sizin karşınıza çıkarsam, ne zaman beni izler ve dinlersiniz, bu açılım size özel bir açılım olsun diyorum ve enerjimi sizlere geçiriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Sizler de görün arkadaşlarım. Evet. Direkt enerjilerimiz yansısın. Okey. Canlarım, canlarım, canlarım. Öncelikle burada aklınızdaki kişinin zengin bir, varlıklı bir karakter olduğunu, para kralı bir insanın olduğunu, durumunun gayet iyi olduğunu, dönemsel olarak işleriyle alakalı bazı olaylarının düzene sokmak istediğini bana burada vurguladı. İkinci kartımda ise arkadaşlarım, sizi çok güzel gördüğünü, gerçek anlamda iletişime geçmek istediğini, lakin şu anda yapması gereken bazı olayların olduğunu ve dönemsel olarak para konuları, aşk konuları yahut sizin ona hani durumu olmasına rağmen her daim destekte olduğunuzun maddi ya da manevi bunun farkında olduğunu burada söylüyor. Bir kayıp içerisinde, bu kayıp şu an için ne arkadaşlar? Gerçek bir Para kaybı yahut bir hastalığın çıkmazın içerisinde olduğunu görüyorum. Gerçek bir ölüm de olabilir aynı vakitte bu. Çok büyük sıkıntılar çektiğini, hayatında çok düzenli bir yaşam tarzı varken, kaliteli bir yaşam sunarken etrafındaki insanlara ve kendisine birden tökezlediğini ve çıkmazın içerisinde olduğunu, büyük paralar, büyük yatırımlar yahut büyük anlaşmalar kaybettiğini burada vurgulamak istiyorum. Evet, paraya çok önem veren bir karakter aynı zamanda bir kutlamaya gidebilir ki döngüsünde. Ne zaman bu döngüsünde arkadaşlarım? 29 Şubat ve 9 Mart, 19 Mart vurgularına çok dikkat etmeniz gerektiğini, çok güçlü bir yapıya sahip olduğunu, yani özellikle sizin de çalışan biri iseniz, Aslan Burcu aynı zamanda Yay Burcu olan arkadaşlarım, şöyle vurgularsam, eğer siz de olabilirsiniz, karşınızdaki kişi de olabilir, yükseleni ya da kendi burcu da olabilir arkadaşlarım. Sizi gerçek anlamda çok güzel ve çok güçlü gördüğünüzü ve sizin yanınızda kendisini de çok ama çok böyle belki ondan üst kademede, daha üst kademedesiniz. Belki de hani ona her konuda destekçi oldunuz. Bu konuda çok güçlü hissediyor sizi. Her konuda benim yanımdaydı. Benim en zor yanımda bile bana destekçi olan bir karakterdi. Neden diyeceksiniz? Çünkü siz ona her konuda destekçi olmuşsunuz. Maddi ya da manevi ve bunun farkındalığına vardığını görüyorum. Düşünce açısından arkadaşlar, aklınızdaki kişi evet benim hayatıma girdiğinde ben çıkmazın içerisindeydim. Çok büyük paralar kaybettim. Çok büyük zararlar ettim ve bunu bile bile bana her daim destekçi olduğunu farkındayım. Her daim destekçi olmuşsunuz buna siz. Ve önünü görememiş arkadaşlar. Bu da gitgelli nedenlerinden ötürü. Neye gitgelli nedenleri var bu insanın? Kafa karışıklığı, kaybetme korkusu ve aynı zamanda evet, kafa karışıklığı, kaybetme korkusu dedim. Ama buna rağmen size gelmek istediğini, tekrardan size şans isteyecek. Yani eğer ki ayrıysanız ya da hayatınızda bir birliktelik varsa tekrardan bir araya gelmek istediğini size vurgulamak istiyor burada kendisi. Duygusu ve düşüncelerinde. Ne bu duygusu ve düşünceleri? Evet, seni çok güzel görüyorum, sen çok güçlü bir bayansın, seninle sonsuzluk istiyorum ya da sen çok yakışıklı bir baysın, seninle sonsuzluk istiyorum. Aynı zamanda ikilemde kaldığım bazı olayları çözmem gerekiyor ki sana net bir şekilde adım atayım diyen bir ruh halinde olduğunu da söylemek istiyorum canlarım. Hadi bakalım.
Şimdi buradaki enerjilerimiz neler söyleyecek? Canlar şöyle söylersem, bunun hayatında belki bu insan evli olabilir, hayatında başka bir kadın olabilir ya da başka bir erkek olabilir. Hayatınızdaki görüştüğünüz kişinin ya da sizden ayrıldığı döngülerde, ayrıldıktan sonraki döngülerde ki siz hayatınızdayken yoksa yeni birini aldığını ama onunla mutsuz olduğunu, hiçbir şekilde hayal kırıklığına uğradığını, bir döngüsü yok yani, bir sevgi bağı yok. Öylesine alınan bir beraberlik, öylesine giden bir ilişki durumu söz konusu. Şimdi keçi gibi inatçı bir kadın figürü görüyorum ben burada. Kimin tarafında? Aklınızdaki kişinin etrafında. Bu kim olabilir? Anlaştığı insan olabilir, sevgilisi olabilir, sözlüsü, nişanlısı, karısı yahut eşi yahut anne faktörü olabiliyor. Keçi gibi inatçı, ne inatçı? İnat eden, bazı konuların farkına vardığını ve onun üzerine durmadan iğneleyici laflarla bazı olayları su yüzüne çıkması ve onun döngüsünde durmadan kafasına kalkması gibi ve bir konu üzerinde de durmadan ona söylemesi, aklınızdaki şey durmadan iğneleyici laflar, inat etmiş bir şekilde ısrar etmesi bir durum söz konusu. Ama şunu söylersem, evet bir konu hakkında çok büyük hayal kırıklığına uğratmış sizi. Çünkü size verilen sözlerin hiçbirini yerine getirmediğini, aynı zamanda siz de bu durumdan çok çok rahatsız olduğunuzu, gerçekten diyorsunuz ki senden de soğuyorum. Yani aklınızdaki kişiden bile dönemsel olarak çok sıkıldığınızı, soğuduğunuzu bana burada vurguladınız. Evet, seninle şu an için bir duygusal yol ayrımındayız. Dönemsel olarak bana geliyorsun, tekrardan gidiyorsun. Ne yapmak istediğini gerçek anlamda anlamıyorum. Senin hakkında gerçek anlamda hakimiyet kuramadığımı ve sana çok kızıyorum. Niçin kızıyorum dersen, birazcık cesur olmanı, hayal kırıklığına uğrattığın döngüleri artık kabul etmeni, evet bana aşıksan aşkını net bir şekilde ifade etmeni. Çünkü diyorsun ki bana, sana aşığım, sana geleceğim, senin istediğin tarzda sana geleceğim. Lakin benim yanımdayken bana çok soğuk davrandığını, ifade edemediğini, kendini bana ifade edemiyorsun. Benim sadece senden istediğim tek nokta kendini bana ifade etmen, aşkını göstermen, ilgini göstermen ve sen bunu bana söyleyemiyorsun diyorsunuz aklınızdaki kişiye. Aynen öyle arkadaşlar. Ve aynı zamanda anaç bir kadın var burada. Belki anne faktörü çocukları olan bir karakter. Belki görüştüğünüz insan evli olabilir, çocuklu olabilir yahut sizin geçmişiniz vardır. Siz bir anne faktörüsünüzdür. Gitgelli döngüleriniz var ve diyorsunuz ki ben artık bundan sonraki döngümde evet aşk için her şeyi yaparım ama benim için çocuklarım da çok önemli. Çocuklarım varsa yahut hani bu döngü de var çünkü burada uyanı alacaksınız, uymayanı evrene göndereceksiniz. Bu genel bir kolektif açılımdır arkadaşlar. Lütfen uyanı alın, uymuyorsa evrene gönderin. Çünkü Çok bir daldan açılım yapıyorum. Bilginiz olsun. Çocuklarım benim için çok önemli ve ben onlar için yaşıyorum. Evet, aşk da çok önemli ama beni bu şekilde kabul edeceksen bu şekilde kabul ettireceksin ya da edeceksin gibi bir durum söz konusu canlarım. Şimdi hadi bakalım. Aklınızdaki kişiyle evlilik aşamasındayken yahut evlenip ayrılmış olabilirsiniz ya da tek taraflı bir evlilik yapmış olabilirsiniz. Aynı zamanda da şimdi bakacağız. Canlarım, burada diyorsunuz ki bana seninle bizim planlarımız vardı. Biz seninle bir evlilik aşamasına gidecektik. Her şeyi kabul ettirecektik ki ettik, ettirdik de her şey yolundaydı. Birden senin değişmen, adımının adım atarken o attığın adımı geri çekmen beni gerçek anlamda çok böyle sıkıntıya düşürdü. Çünkü ben seninle bir gelecek düşünürken sen bu şekilde yapıyorsun, benim kafamı karıştırıyorsunuz diyorsunuz. Evet, aklınızdaki kişi de aynı şekilde diyor ki evet şu an yapmam gereken bazı planlarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Bu planlarımı yerine getirdikten sonraki döngüde anahtarlı bir olayım. Araba işi, galeri yahut bunlarla alakalı bir döngüye gitmiş olabilir arkadaşlar. Mücadele ediyorum senin için. Mücadele etmediğimi sakın düşünme diyen bir ruh halinde. Evet, eğer ki ben evlilik düşünürsem bu ilk evliliğim olur ya da ikinci evliliğim olur. Ya da bitmelerden sonraki döngümde evleneceğim insan sen olacaksın. Bunu bil. Ben senin için her şeyi yaparım diyen ruh halinde ki güneş kartını verdi bana arkadaşlar. Diyor ki evet diyor, ben diyor şöyle kışın bitimi, ilkbaharın başı ve o ilkbaharın son evrelerinde, yani orta evrelerinde diyelim biz, net olsun. Bir şekilde sana bir haberle, bir iletişimle geleceğim diyen, bazı olayları kestirip attım. Evet, benim de canım yandı. Nasıl sen üzüldüysen ve benim senin için mücadele etmediğimi sakın düşünme. Senin için çok ama çok mücadele ediyorum diyen bir ruh halinde arkadaşlar. Evet, seni düşünüyorum, aklımdasın ama bir olayım var. Bir olayı çözümlemem gerekiyor. Bu çözümlemem gereken olay maddi sorunlar, ev problemleri, aile faktörleri ve bunlardan dolayı kafamı gerçekten her böyle sana döndürdüğümde, seninle irtibata geçmek istediğimde bazı olaylar oluyor etrafımda. Ne gibi olaylar? Sanki başımda seni aramamam için engel olan insanlar, senden haberdar olan insanlar ve beni zora sürüktüren, zora iten Tercih yapmamı gerektiren bazı döngülerim var arkadaşlar, böyle diyor. Özellikle isim içerisinde A, L, I harfi, aynı zamanda H harfi olan arkadaşlarım ve T, E, M harfleri olanlar da çok dikkat etmesini istiyorum ki aklınızdaki kişinin ismi içerisinde eğer ki böyle harfler varsa, bakın öyle bir harfler varsa onun döngüsünde olduğunu ama sana o haberi mutlaka getireceğim diyen bir döngü içerisinde olduğunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımızın yeni döngüde dedik ya, hani Nisan ayı gibi diyelim biz buna. Çünkü neden? Kışın bitimi Nisan'ın ortaları gibi bir haber gelecek ve bu haber gerçekten sizin beklediğiniz bir haber olabilir. Sizin istediğiniz bir haber olabilir. İşte bu haber bu insandan gelecek. Aklınızdaki kişi belki sizden yaşça küçük olabilir. Belki mezhep sorunlarınız vardır, mezhep olaylarınız vardır. Asker bir tavrı da vardır. Belki de polis, astsubay, teğmen gibi gibi asker bir döngüsü olabilir. Yani gitgelli bir döngüyü yaşayan, biraz çapkın bir karakter olduğunu, dönemsel olarak elindeki paranın değerini bilmeyen, çok harcamalar yapan, sonrasını düşünmeyen bir karakter olduğunu da vurgulamak istiyorum canlarım. Şimdi, vay vay vay. Şimdi canlarım bakalım neler olacakmış döngüsünde. Ne oluyor? Ne oluyor? Döngüsünde neler oluyormuş? Ona bakalım. Öncelikle bazı olayların çok böyle karmaşık bir döngüye aldığını, kafasının çok karıştığını, kazançlı bir döngüye girerken evet çok güzel bir döngü, evet yükseliyorum ama bir batağın içerisine girdiğini ve tekrardan o döngüsünü toparladığını ve başarılı bir döngüye gideceğini görüyorum. Zevkli bir karakter aklınızdaki kişi ve siz de aynı şekilde çok zevkli olduğunuzu söyledi. Çalışma hayatıyla alakalı bazı kazançlı döngülerde bir ay içerisinde olaylar olacak. Belki güçlenecek bu insan. Bu güçlendiği döngüde de arkadaşlarım sizdeki o engel koyduğu iletişim sıkıntısı, yol sıkıntılarınızı, hani görüşemediğiniz bu döngülerde sıkıntılı süreçler vardı. İletişim kopukluğunuz vardı. Ayrı mıyız, değil miyiz, anlam veremediniz. Aniden arkasını dönmesi vardı. Ve kendisini ifade edememesi ve siz bundan dolayı çok rahatsızdınız. Rahatsızlık duydunuz bu insanla alakalı ve bu güçlü bir döngüye geçtikten sonraki döngüde, yani çalışma hayatındaki o kazançlarını elde ettiğinde, toparladığında döngüsünü size bir şekilde o yoldan gelecek, güçlenerek geleceğini söyledi.
Ve ne dedik? Şu an çıkmazın içerisinde belki hani bir mahkemesi olabilir. Aynı zamanda tercih yapmak zorunda kalmış olmasına itebilirler. Ve sizi tam arayacakken önüne çıkan sıkıntılar, olaylar ve ikilemli döngülerde kaldığı için o yüzden biraz beklemeye almış. Üzerinde bir nazar, negatif enerji, tılsım vesaire bazı olayları olabilir okuması gibi. O yüzden gitgelli döngüleri var. Birazcık yavaştan ve ağırdan aldığını bana burada kendisi tembel olduğunda vurguladı arkadaşlarım. Şimdi hadi bakalım son olarak adım atacak mı, seviyor mu? Düşüncesine boyutta diyelim. Özlem var mı? Hadi bakalım. En son ona bakalım. Sonra da sonlandıralım canlarım. Evet, dediğim gibi aynen tahminlerimde yanılmıyorum hiçbir zaman. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. İşiyle alakalı bazı problemleri vardı ya, hani yasal olmayan bazı olaylara gitmiş olabilir. Bunlarla alakalı gitgelli süreçleri var. Ama bunu düzene sokacak, bunun üstesinden gelecek ya da bir destekle belki bir toplu bir parayla kazançlı bir vurguya geçeceğini ve size gerçekten aşık olduğunu, aşk imgesini bana burada vurguladığını, aşıklar kartı ile beraber belki dediğim gibi karmaşık bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Belki bunun döngüsünde ayrılmanızı gerektiren bazı olaylar, bazı yüzleşmeleriniz oldu. Dönemsel olarak size birden arkasını dönmesinin nedenlerinden bir tanesi iki faktörün olduğu. Bu iki faktör ne olabilir? Kendi hayatındaki döngülerindeki insanlar. Bu kişi kim derseniz belki anne faktörü, kardeş faktörü, abla faktörü, bir kadın faktörü olmuş olabilir. Ve size bu bir kere değil, daha önceden de, daha öncelerden de bazı arkadaşlarımızın iki kere arkasını döndüğünü ama bu sefer diyorsunuz ki daha uzun sürdü sanki. Hani eskiden kısa kısa en fazla bir gün, iki gün, iki gün, 5 gündü ama bu sefer daha uzun sürdü. Ne yapıyor çok merak ediyorum gibi bir döngüye girmiş olabilirsiniz. Acaba gerçekten mi bitti dersiniz. Hayır. Tamamen bir bitiş yok arkadaşlar. Bu insan bazı olayları hallettikten sonraki döngüde size yola çıkıp geleceğini söyledi. Evet, aranızda belki yol mesafesi var, mahkemelik döngüler var. Belki sizin boyutunuzu bekliyor, belki kendi boyutunda uğraştığı mahkeme vurguları var. Bu nedir? Kendisinin maddi para zararları ve bununla alakalı doğan şikayetler vesaire, bunun üstesinden gelmeyle alakalı ya da şikayetlerle atılan bir iftiranın üzerine gelmesi. Hani birçok şeyler olmuş kendi döngüsünde. Bunları toparlamaya gideceğini, Ve arkadaşlar blokajları var önünde. Yani iletişimde çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Evet, seninle tekrardan en baştan başlamak istiyorum ama en azından bunun için biraz zamana ihtiyacım var. Ama o zaman da artık çok yakında geldi. Toparlamam an meselesi ve sana net bir şekilde artık adımımı atacağım, merak etme enerjisiyle size geleceğini vurgulamak istiyorum. Evet bakalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Önemli olan olumlamaları yapacaksınız. Eğer siz gerçekten bu aklınızdaki kişinin size gerçek anlamda güzel bir şekilde gelmesini istiyorsanız bana bütün sıkıntılarından, mahkeme döngünden, para sıkıntılarından, geçmişinden arın da gel. Yani arınarak geleceksin. Arınarak gel, aşkla gel, tutkuyla gel diyebilirsiniz. Bu enerjiyi evrene gönderebilirsiniz arkadaşlarım. Eğer ki gelmesini ciddi anlamda istiyorsanız hayatınıza güzellikleri kabul edip hayatınızın akışını bu şekilde sağlamış olabilirsiniz. Evet, dört büyük meleğimiz Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil. Uyarı mesajlarımız izleyen arkadaşlarımıza ne olacak? Bir adım atacak arkadaşlar ve siz bu adımı, değişimi kucaklayacaksınız. Bu değişim nasıl olacak derseniz, siz ne kadar çok sessiz kaldıysanız, bazen hani susmak en iyi cevaptır diyorsunuz kendi kendinize. Evet, susmak en iyi cevaptır ve en güzelini yapıyorsunuz. Sık sık aramalar, engeller konmalar, hani sanki ona bağımlamış gibi bir döngüye girmeyin asla. Kendinizi sevin. Önceliğiniz mutlaka kendiniz olsun. Aklınızdaki kişiler ikinci bir döngünüz olmuş olsun ki sessizliğiniz bu şekilde olsun. Değişimi kucaklayın. Bolluk, bereket, iş konuları, aşk konularında güzel gelişmeler olacağını, aynı zamanda bir adım atacak arkadaşlar. Kim? Aklınızdaki kişi. Bu adım nasıl olacak? Ufak bir adımla başlayacak. Bu nedir? İletişimle alakalı yahut sosyal medya hesaplarınızla alakalı. Selam, ufak tefek yazılarla bir adımını atacak. Sonraki döngünüzde de bu akış haline devam edecek. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.